Hanımefendi, bu William Tell'in kullandığı ok vardı ya, onun adı neydi?
Kimi?
William Tell.
Ya ben nereden bileyim?
Böyle şöyle bir alan var, böyle bir tahta gibi bir şey var. Böyle yay var, geri çekiyorsun. Tut, orada bir şey sıkıştırıyor. Sonra bir basıyor gidiyor.
Nereden bileyim ben?
O, o nasıl izlemedin mi hiç?
Hayır.
William Tell'i izlemedin mi?
Hayır.
William Tell.
Sen şaka mısın? Gerçek misin?
Nasıl, gerçeğim. Niye sordunuz? Niye, acayip bir duruşum mu var, tipim mi var? Ama William Tell'in silahını bilemedin.
<laughs> Bir şey diyeceğim, şaka mı yapıyorsun?
Yo.
Şu an gerçek misin yani? Ne, ne yapacaksın ki?
Çok lazım.
Lazım mı?
Siz biliyor musunuz?
Neyi? William Tell'in neydi?
William Tell'in o ok var ya, böyle bas, basıyor hani. O, o, o okun ismi neydi?
O.
Ok mu? Yok, ok değil. Başka bir ismi vardı. Böyle a
Ne, bir dakika bir şey diyeceğim. Bilirsek ne yapacağız? Ödül mü var?
bana lazım, bana lazım.
Hadi.
Usta, bu yıllar önce koyun kopyalamışlar diye onun ismi neydi?
Dolly.
Dolly mi?
Hı hı.
Bir dakika.
Ne oldu abi?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam. Beyefendi, bu islim kebabındaki islim ne manaya geliyor? Biliyor musunuz? Bulmaca çözüyorum da. Hayır, siz bilir bir kişilik gibi gözüküyorsunuz da onun için sordum. Gerçekten.
Deli misin? Nesin ya?
Hayır ya, bulmaca çözüyorum. Yok, deli değilim ya. Gerçekten deli değilim yani. Magazin deyip geçme. Bugün magazin girmeyen ev mi kaldı? Keşke hep evde kalsaydı. Sokağa taşımak da neden? Ama oldu bir kere. Evet, Tonga Magazin Servisi gururla sunar. İsmail Magazin muhabiri sinemalarda. Röportaj yapalım size, Tarkan bileti vereceğim. Dört tane.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dört tane Tarkan bileti.
Yok istemiyorum. Sağ olun.
Beş tane.
<laughs> Yok istemiyorum.
Altı.
Hayır.
Ya ne olacak, iki tane röportaj yapacağız, gideceksiniz, bir şey değil yani.
Yani yapalım artık.
İyi hadi yapalım. Kayıtta mıyız? Hazır mıyız Merve?
İsmail Bey biraz şöyle.
Tamam, böyle iyi mi? Ee, isterseniz biletleri alırsınız, isterseniz arkadaşlarınıza verirsiniz, olur mu?
Peki.
Evet. Bu arada T V'den geliyoruz. Ma- magazin ekibi olarak.
Güzel. Ne diyoruz zaten sürekli.
Evet. Şimdi sorumu sormaya başlıyorum. Biraz sonra size bir sanatçı sesi duyuracağım. Bu sanatçıyı tanımaya çalışacaksınız. Ama gözlerinizi kapatmanız lazım. Sesi duyacaksınız sadece. Tamam mı? Buyurun kapatın.
<clears throat> Bu şehirde sana tapan, seni seven biri var. La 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 la. Aslında biz eskiden üç kişiydik. Sonra biraz duygusal davrandım. Ayrıldık, tek başıma kaldım. Ben kimim ben? Çok da güzel şarkılar yaptım. Bir tanesi şöyle başlıyordu. Gel yarim ol, sevdalım ol, dertlerimin dermanı ol. Evimin kadını ol, vereceği.
Yeter mi? Cevap verebilir miyim?
Buyurun.
<laughs> Çelik.
Evet, bravo, bravo. Çelik bildiniz. E, teşekkür ediyoruz. Şimdi, evet, başka bir ses daha vereceğim şimdi size. Buyurun, gözünüzü kapatın.
<laughs> Ne yapıyorsun siz? Ne yapıyorsun sen? Rıfkı. E, e, tabi burası Bulgaristan sınırı. Üç bana, bir sana, beş bana, iki sana. Ben kimim? E, peki o zaman şuna cevap ver. Kibar Feyzo diye bir film vardı. E, Ağaya beleş.
Şener Şen.
Efendim?
<laughs> Şener Şen.
Evet, bravo, bravo, bravo. Onu da bildiniz. Bir de biraz daha zorlaştıralım bakın soruları.
Peki.
Şener Şen'in Züğürt Ağa isimli bir filmi vardı biliyorsunuz.
Evet.
Orada birlikte oynadığı Erdal Ön adlı büyük üstad oyuncunun soyadı nedir?
Ha, bu çok zor oldu. <laughs> Şimdi eski bir film.
Evet.
Erdal?
Evet. Erdal Ön adlı büyük üstad oyuncunun soy ismi ne?
Tabii. Erdal, e, Erdal Bü- Beşik, Beşik mi Büyükçü mü bir şey, öyle bir şey yani.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey ama çıkartamıyorum.
Behzat Ç ile karıştırıyorsunuz. Teşekkürler. Evet. Diğer soruya geçiyoruz.
Erdal Beşikçioğlu olması lazım.
<laughs> Evet. Bravo, bilemediniz. Teşekkürler. Şimdi peki bir Şekerpare isimli bir filmi vardı.
Evet.
Orada e, kendi çıkarları için kullanmaya çalıştığı bekçi rolündeki üstad.
İlyas Salman.
Evet, bravo, onu da bildiniz. Peki yine aynı filmde başka bir bekçi daha vardı. O da Perihan abla da oynuyordu. Şakir miydi? Tam hatırlamıyorum oradaki ismini.
Pardon abi, kamerada bir sorun oldu.
Hay başlayacağım kameranıza ya. Yani bir şeyi tam becere, yani beceremiyoruz ya. Şu burası akıyor mu? Ya sen de ne konuşuyorsun ben anlamadım ki.
Hızlı olman gerekiyor. Geç kaldın.
Ha sen geç kaldın diye hızlı olmam gerekiyor öyle mi?
Kaça geliyor farkında mısın?
Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah ya.
Evet. <clears throat> Peki aynı filmde başka bir bekçi daha vardı. Perihan abla da oynamıştı. Yine başrollerde Süper Baba'da oynadı.
Aa evet, o, o da çok e, değerli bir isim ama onun ismini ben bilmiyorum işte.
Kimdi bu? Evet.
<laughs> Onu Büyük Baba'da da oynamıştı.
Öyle mi?
Şey, Büyük Baba mıydı?
İşte şey, Süper Baba.
Bana bir masal anlat baba. Evet, Süper Baba'da da oynamıştı.
Evet.
Onun ismini bilmiyorum.
Ne yazık ki isminiz neydi? Elif.
Elif.
Elif Hanım son soruyu cevaplayamadı. Ama olsun. Ödülümüzü kazandı. Kazandı. Teşekkürler Elif Hanım. Şu anda ödülünüz geliyor. A- alacaksınız ödülü değil mi?
<laughs> Alacağım peki.
İstemiyordunuz ama yine de alacaksınız, evet. Ödülümüz neydi?
Tarkan bileti.
Tarkan mı? Hayır, sadece bileti.
Tamam, bileti.
Evet, o zaman ödülünüzü verelim. Şimdi ödülünüz geliyor. Ben size bununla alakalı tam beş tane soru sordum. Siz bunların üç tanesini bildiniz. Efendim buyurun. Tonga'ya düştünüz, hayırlı olsun. Efendim T R T'de Tonga'ya düştünüz, hayırlı olsun.
Yani bu bir şaşkınlık.
Ama bu arada para kazanmış oldunuz. Şöyle bir el sallayalım kamerada.
Bu benim mi?
Evet. Şurada da bir el salla. Telefona bakma, bir de şuraya el salla.